Fen Edebiyat Fakültesinden fizik mühendisi olarak mezun oldum. İşte Hürriyet Gazetesi'ndeki Fatoş, Gün Görmüşler gibi e, mizah buralarda giderken e, Gırgır Dergisi ile birlikte bizim mahallemize geldi. Bununla birlikte de bu mizah kısmı, yazı kısmı, çizgi kısmına bulaştık. Tek kare bir karikatür çizeceksiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Önce bir konu olması gerekiyor. Bu konuyla ilgili insanları etkileyecek bir espri bulmanız gerekiyor. Yaratıcılık başlıyor şimdi. Bunu çok güzel bir şekilde insanları etkileyecek şekilde, bakan etkileyecek şekilde, güzel bir şekilde çizmeniz gerekiyor. Çizerken de uygun kompozisyonu bulmanız gerekiyor. Bunun aynı şeyi, matematiği veya aynı sistematiği reklamcılığa biz taşıdık. Acaba psikiyatriste gitmek yerine meyhaneye gittiğinde, o arkadaşlarıyla, dostlarıyla sohbet ettiğinde rahatlıyor, biraz huzur buluyor mu diye. Yani özü bu olan bir yazıydı. Daha sonra bu çok hoşuma gidince de bunu kitaba da bunun adını vermiştim. İletişime yatkın bir yapısı olduğunu düşünüyorsa çocuklar mutlaka tavsiye ederim. Erken <laughs> yaşlanırlar ama çok renkli yaşarlar.
Kırmızı Koltuk'ta bu hafta konuğumuz Mustafa Öncül. Kendisi mizahçı ve karikatürist. Meslek hayatıyla ilgili yaşantılarını bizimle paylaştı. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben dahil herkes sizi Öncül Sefa'nın Mustafa'sı olarak biliyorlar. Ee, senelerdir e, Adana'da böyle bir duayenliğiniz var ve bu işi İstanbul'a da taşıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Biraz bize kendinizi tanıtır mısınız? Neler yapıyoruz, neler ediyoruz?
Ben en hassas olduğum yerden söyleyeyim, Adanalıyım.
Kendinizi önce bir tanıtın. Aynen. Tamam.
Ee, Adana'yı övünmek gibi olmasın, Adana'yı çok seviyorum çünkü.
Övünmek gibi olmasın.
Doğduğumdan beri Adana'da e, olunca da Adana kültürüyle çok böyle e, içli dışlı e, olmuş bir insanım. Sevgim biraz aslında buradan kaynaklanıyor. İlkokulu, ortaokulu, e, liseyi e, Adana'da okuduktan sonra üniversiteyi de Adana'da okudum. E, Çukurova Üniversitesi e, eski adıyla Temel Bilimler Fakültesinden, yeni adıyla Fen Edebiyat Fakültesinden fizik mühendisi olarak mezun oldum. Ee, yaklaşık on iki yıl kadar mühendislik yaptım. E, fakat öğrencilik zamanında başladığımız reklamcılık e, ve yazı, çizi e, sevgisi biraz daha ağır bastı. E, doksan altı yılında işte arkadaşım Sefa Sofuoğlu'yla e, birlikte e, Öncül Sefa İletişim Hizmetleri'ni kurduk. Reklamcılık alanında faaliyet gösteren bir şirkettir. Öncül Sefa yaratıcı çalışmalara ağırlık veren, farklılığını daha çok burada gösteren bir reklam ajansı oldu. Çünkü Anadolu'da reklamcılık daha çok bir aracılık hizmeti pozisyonda yürüyen bir Hizmet sektörü diyeyim ben işte. E, reklam alanları pazarlamak, promosyon pazarlamak, satmak gibi. Fakat yaratıcı kısım e, bizim de biraz işte yazıdan çizgiden gelen insanlar olduğumuz için Sefa'yla yaratıcı kısım bize daha cazip geldi. Orada e, ağırlıkla çalıştık. Bu arada işte yazı çizi işleri devam etti. Karikatürdü, yazıydı. E, ve hala aynı e, şekilde devam ediyor. Zaman içerisinde işte biraz da fotoğrafla ilgileniyordum ben. Fotoğraf e, ağırlık e, ağır basmaya başladı. Öyle devam ediyorum.
Neden peki fizik okuduk ama gönlümüz bu yönde gitti? Bunun ilk başlangıcı ne zamandı, nasıldı, nelerden etkilendi?
Ee, bunun sebepleri çok karmaşık. Ee, sadeleştirerek e, anlatmaya çalışayım. Lisedeyken Hasan Basınoğlu diye yanlış hatırlamıyorsam ismini bir fizik öğretmenimiz vardı lise ikide. Bana fiziği sevdiren odur. Fizik tercihlerimin arasında yazılmasının sebeplerinden bir tanesi budur. Ama asıl sebep tercih sürecinde, lise sondayken tercih sürecinde çok bilinçsiz bir ortamda e, bulunmaktı. O zaman e, işte tüm hayalleriniz, merakınız, hevesiniz her neyse hepsi paldır küldür üstünüze düşüyor. Doktor olmak istiyorsunuz, mühendis olmak istiyorsunuz, gazeteci olmak istiyorsunuz, avukat olmak istiyorsunuz. Her şey olmak istiyorsunuz. Bunların da işte çok ilgi duyduğunuz hangisi ise hepsini tercih tıkır tıkır şey yazıyorsunuz. Benim hepsi vardı bunların şeyde tercihlerimin arasında. Fizik mühendisliğine denk geldi Toto. İsteyerek ama tesadüfen fizik mühendisliği bölümüne girdim.
Peki reklamcılık, iletişim, özellikle şimdiki çalıştığımız konu.
Ee, ilkokulla başlamadan diyebilirim. Okula başlamadan zaten bu çizgiye müthiş bir şeyim var, ilgim vardı benim işte. Tarkan dergisini severek okuduğum bir dergiydi. O, bizim dönemimizde çocukların büyük çoğunun takip ettiği çizgi romanlar vardı. İşte Texas, Tomix, Kaptan Swing, Zempla, Zagor gibi. Bunlarla zaten haşır neşir bir şekilde büyüyorduk. Bu dergiler, bu dergilerdeki konular bizim içimizdeki yazı çizgi sevgisini, becerisini üst seviyelere doğru yavaş yavaş taşıdı. Daha sonra yanlış hatırlamıyorsam yetmiş iki yetmiş üç yılında veya yetmiş birde olabilir, Gırgır dergisi çıkmaya başladı. Gırgır'la birlikte karikatür ve Anadolu mizahı diyeyim ben, bize özgü mizah hayatımıza daha baskın bir şekilde girmeye başladı. Hatırlarsınız eskiden karikatürlerde ıssız ada karikatürleri, çapkın koca karikatürleri, işte Hürriyet Gazetesi'ndeki Fatoş, Gün Görmüşler gibi e, mizah buralarda giderken E, Gırgır dergisiyle birlikte bizim mahallemize geldi. Bizim şehrimize geldi, köyümüze geldi, evimizin içine girdi. Genç çocukların sivilcelerine, mahalledeki kıza e, mektup yazmasına vesaire gibi çok böyle bizim e, bizden bir e, parça haline geldi. Bununla birlikte de bu mizah kısmı, yazı kısmı, çizgi kısmına bulaştık. Üniversitedeyken de işte arkadaşım Sefa Sofuoğlu ile, o da bir karikatürcü. Zaten dergiden, Gırgır dergisinden biliyorduk onları. İşte Sefa Sofuoğlu, Serdar Sayar, Sefer Tapakoğlu, Cumhur Gazioğlu, Mehmet Ali Türkmen, bunlar hep Adanalı karikatürcülerdi. Cumhur Trabzonlu olmasına rağmen Adana'daydı o dönemde. Burada sürekli beraberdik biz onlarla. Mersin'den Serdar Kutçe vardı. Tanışıklığımız vardı. Üniversiteye başladığımda da Sefa'da Eğitim Fakültesi'nde, o zamanki adıyla Yabancı Diller Yüksekokulu'ydu galiba adı. Eğitim Fakültesindeydi. Onunla tanıştık. O dönemde bin dokuz yüz seksen iki yılında galiba veya seksen bir yılında Ali Nur abi vardır bizim tiyatrocu, grafiker, ressam, müzisyen, böyle çok yönlü bir sanatçıdır. Ali Nur abiyle tanıştık. Ali Nur abiyle tanıştığımız, tanışmamızla birlikte grafikle ve reklamcılıkla tanıştık. bin dokuz yüz seksen dört yılında Ali Nur abi bir reklam ajansı kurmuştu, Gempaş diye. Adana'nın böyle İstanbul e, ölçeği olmasa bile o formattaki ilk reklam ajansıdır diyebilirim şeyi, e, Gempaş'ı. Sefa ile beraber orada çalışmaya başladık seksen dörtte. Bundan sonra zaten öyle devam etti. doksan altıda da kendi şirketimizi kurduk. İşte herkes bizi zaten işte Laurel Hardy e, gibi Öncül'le Sefa diye biliyordu. Bu bilinirlikten de faydalanalım istedik. Şirketin adını da Öncül Sefa koyduk.
Çok başarılı işlere imza attınız. Özellikle önce onu bize anlatır mısınız? Ulusal alanda, reklamcılık dalında güzel ödüller aldınız. Geçen sefer Sefa Bey'le çok açamadık bunları ama biraz bunlardan bahseder misiniz bize?
Tabii ki reklamcılığın daha çok yaratıcı kısmında yer almayı arzu ettik demiştim başlarken. Zaten biz bu işleri reklamcılık dışında da yaptığımız çalışmalardı. Yani e, karikatüre de e, bakışımız bu şekilde, yazdığımız yazılara da bakışımız bu şekilde. E, bu e, hem mizahçılığımız, e, karikatürcülüğümüz bu e, yaptığımız işlere yansıdı. Ama hepsinden önemlisi e, konuya bakış açımız e, burada farklı oldu bizim. Yani daha yaratıcı dememin, ısrarla onu söylememin sebebi şu. Yani bir şeyi anlatmış olmak değil. Bunu nasıl anlatırsak e, konuyu e, daha farklı bir yere taşırız, etkisi farklı olur. Hani biz karikatür çizerken hep e, şunu konuşuruz. E, bir karikatür çizeceksiniz. Tek kare bir karikatür çizeceksiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Önce bir konu olması gerekiyor. Konuyu bulduk. Ne olsun konu? Benzine gelen zam.
E, bu konuyu bulduktan sonra bu konuyla ilgili insanları etkileyecek bir espri bulmanız gerekiyor. Yaratıcılık başlıyor şimdi. Bir espri bulmanız gerekiyor. Çok böyle insanları etkileyecek bomba gibi bir espri. O espriyi buluyorsunuz, bitmiyor. E, bir de bunu çok güzel bir şekilde insanları etkileyecek şekilde, bakan etkileyecek güzel bir şekilde çizmeniz gerekiyor. E, tamam, bu da tamam, onu da çizeceğiz. E, çizerken de uygun kompozisyonu bulmanız gerekiyor. En etkili şekilde yine anlatacak, o esprinin hakkını verecek, konudan uzaklaşmayan e, bir kompozisyon oluşturmanız gerekiyor. Ve bunu da çizmeniz gerekiyor. Bunun aynı şeyi, matematiği veya aynı sistematiği reklamcılığa biz taşıdık. Ee, konumuz ne bizim? İşte atıyorum bir marketin e, ucuzluğu, e, ucuzluk kampanyası yapılacak e, veya bir e, imaj kampanyası e, yapılacak. Aynı matematikle çalışıyorduk. Dolayısıyla yaptığımız çalışmada yaratıcılık şeyi çok e, yüksek boyutlarda oluyordu. Yani önceliğimiz o oluyordu diyeyim. Öyle çıktı o yaratıcı ya işte.
Ve ulusal düzeyde de ödüller aldınız.
E, ulusal düzeyde ödüller aldık. Onun öyküsü çok e, ilginçtir. Anadolu'da yaşamanın güzelliği mi diyeyim, e, eksikliği mi diyeyim. Hürriyet Gazetesi'nin kırmızı ödülleri vardı. E, bence Türkiye reklamcılığında e, çok özel yeri olan ödüllerdendir. Ödül programıdır o. E, basın reklamlarını özendirmek, hem reklam vereni hem ajanslara teşvik etmek amacıyla e, oluşturulmuş bir e, ödüldü. Birincisi yapıldı kırmızı ödüllerinin. Biz de katılsak mı katılmasak mı diye düşünüyoruz. Ya düşünüyoruz, karşı İstanbul'da dev network ajansları var, İstanbul ajansları var vesaire. E, olur mu? Bizim nasıl olacak falan diye. Birincisi yapıldı. Yanlış hatırlamıyorsam ikincisinde e, ya baktık bu şeylere. E, biz bunları zaten burada yıllardır yapıyoruz. Yani şeyin, e, işin matematiği, yaratıcılık kısmı falan hepsi e, var. E, biz bunu yaparız e, dedik ve katılmaya karar verdik. İlk katıldığımızda Turgut Özal Bulvarı'nda Güzel Yalı Kebap diye bir kebapçı vardı e, ve fuarda bir rekor denemesi yapacaktı. İşte otuz beş metrelik bir kebap yapıp rekor denemesi yapacaktı. Buna davet bize e, şey istedi. İnsanları bu rekor denemesine davet edelim. E, bir gazete ilanı verelim diye. Bize gelen bu davete bizim cevabımız böyle yaratıcı bir çalışmayla e, oldu. otuz beş metrelik kebap tabii ki işte fotoğrafı gazeteye sığması e, mümkün değildi. O zaman biz işte bir kebap e, atıyorum işte on beş yirmi santimlik bir kebap e, fotoğrafı koyduk. Devam Güzel Yalı'da dedik. İlk kırmızı ödülünü onunla aldık. Ondan sonra yanılmıyorsam üç dört sene üst üste e, kırmızı ödülü, başarı ödülü e, olarak devam etti. Kırmızı ödülleri ondan sonra devam etti.
Hala devam ediyor mu emin değilim çünkü basın reklamları son zamanlarda epey bir dijital dünyanın, sosyal medyanın da etkisiyle geriledi. Ancak ben devam etmesini çok arzu ediyorum. Gerçekten özellikle Anadolu reklamcılığına çok büyük katkısı olmuş bir şeydir, yarışmadır.
Bunun dışında da bir kitap yazımınız var. Hatta benim mesleğime de atıfta bulunan. Hatta bununla ilgili televizyon programı da yapmıştık sizinle.
Evet, yıllar önce çok güzel program olmuştu.
Ondan biraz bahseder misiniz bize?
Ee, Adana'da e, farklı gazetelerin, ulusal ve yerel gazetelerde e, Sefa'yla biz mizah e, sayfaları hazırlıyorduk. İşte haftada bir yayınlanan, işte Milliyet'te, Sabah'ta, Hürriyet'te. Buralarda da her hafta güncel, e, bazen öykü tadında, bazen anekdot tadında yazılar yazıyordum ben. E, ve sevdiğim de bir tarz aslında. E, bu tip e, yazı tarzı çok sevdiğim e, bir tarzdır. Mizah öyküsünü ayrıca seviyorum. Fakat bu e, güncel e, bazen mırıldanma diyorum. Mırıldanma e, tarzındaki yazılar benim daha çok hoşuma gidiyor. O zamanlar e, o yazdığım yazıları topladığım bir e, kitap e, oldu. iki bin yedi yılıydı galiba. E, o kitaba e, adını veren yazı oldu. Psikiyatriste mi gitsem, meyhaneye mi e, diye. Çok hoşuma gitmişti o. Yazı da hoşuma gitmişti. Daha sonra sizinle çok uzun uzun sohbetini ettik. Ben hep şeyi merak ederdim. Eskiden beri psikolojiye de biraz merakım vardır. Bu şeylerde meyhaneye giden insanlar işte koca koca adamlar işte ağlarlar, gülerler, sarılırlar, öpüşürler, şey yaparlar. Acaba derdim bu insanlara bir terapi gibi mi geliyor bu meyhanedeki bu muhabbetler? Çünkü alkol aldıktan sonra da birazcık şey yapıyor, insan gevşiyor, çözülüyor. Hep şey derler, alkol insanın içindeki şeyleri anlatma cesareti verir gibi şeyler vardır. Tanımlamalar vardır. Doğru mudur bilmiyorum, bunu siz biliyorsunuzdur. Acaba psikiyatriste gitmek yerine meyhaneye gittiğinde o arkadaşlarıyla, dostlarıyla sohbet ettiğinde rahatlıyor, biraz huzur buluyor mu diye. Yani özü bu olan bir yazıydı. Daha sonra bu çok hoşuma gidince de bunu kitaba da bunun adını vermiştim.
Peki bu mesleği, yani bu alanı seçmek isteyen gençler için söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Hangi alanı?
Özellikle reklamcılık, iletişim.
<laughs> Reklamcılığı. Ee, mutlaka yani iletişim sektörü bence, yani biz bu sektörün içinde olduğumuz için mi e, bilmiyorum, bana çok e, sevimli, neşeli, insanı her gün motive eden, direkt insan odaklı bir e, dal olduğu için e, güzel bir dal. Ben mutlaka tavsiye ederim. Fakat her meslekte olduğu gibi insanın biraz da yapısına e, uyması gerekiyor e, yapacağı meslek. Örneğin ben üniversiteye başladığımda ilk bir hafta o Balcalı kampüsünü gezelim dedik arkadaşlarla. Ya birinci veya ikinci haftaydı galiba. İşte bir arkadaş grubumuz vardı beş altı. Her gün bir bölümü gidip geziyoruz. İşte tarla bitkileri bölümü, ziraat fakültesinde, bahçe bölümü, işte tıp fakültesini gezmeye gittik.
Orada bir tane şey görevliye dedik ki ya biz şeyi çok merak ediyoruz, bu kadavraların olduğu yeri bize gösterir misiniz bunları? Yasak dedi. Ya lütfen dedik, çok merak ediyoruz, görmek istiyoruz. Adam kırmadı bizi, işte o zaman on altı on yedi yaşında çocuklarız. Kırmadı bizi, açtık kapıyı, içeriye girdik, işte masaların üzerinde bir sürü işte kolu bacağı kesilmiş kadavralar falan. Mesela ben o gün asla ve asla doktorluk yapamayacağımı öğrendim. Onun farkına vardım ben. Yani, yani hasbelkader tıp fakültesi kazanmış olsaydım ben büyük olasılıkla yarım bırakacaktım. Yapamayacaktım ben o işi. Yani seçeceğimiz meslekler de bizim yapımıza uygun olması gerekiyor sanırım. Eğer kişisel veya işte toplumsal anlamda iletişime yatkın bir yapısı olduğunu düşünüyorsa çocuklar veya büyükler çocuklarının böyle bir yapısı olduğuna inanıyorsa, öyle bir gözlemi varsa mutlaka tavsiye ederim. Erken <laughs> yaşlanırlar ama çok renkli yaşarlar.
Peki bu meslekle ilgili unutamadığımız bir anınız?
Yani bu soru sorulduğunda çok anım var ama şimdi aklıma gelmiyor diye cevap verilir ya. O kırmızı ödülleriyle e, aldığımız zamanki anımı anlatayım ben. Kırmızı ödüllerinin e, bir yapısı vardı. Ödül alanlar ödül aldığını bilmiyordu. Jüriyi çok sıkı tutuyorlardı, seçici kurulu üyelerini. Hiçbir şekilde dışarıya bilgi sızmasına izin vermiyorlardı. Ve e, ödül alanlar ödül töreninde öğreniyorlardı şeyi. Ve çok büyük bir şok tabii ki. Ödül töreninden önce e, o zaman e, kulaklar çınlasın Nilgün Hanım vardı. E, Hürriyet'in bölgelerden sorumlu reklam müdürü. Nilgün Hanım aradı. Ne yapıyorsun, iyi misin falan. İşte geliyor musunuz törene dedi. Dedim valla iş güç durumu bağlı. İşte İstanbul'a git. O zaman daha bu özel hava yolları falan da bu kadar yaygın değildi. Yanlış hatırlamıyorsam bir tek Onur Air mi vardı? İstanbul Hava Yolları mı vardı? Tam hatırlamıyorum ama. Ya gelin de çok güzel geçiyor dedi. Çok beğeneceksiniz eminim dedi. Vallahi dedim söz vermeyeyim. Ee, gelmek istiyorum gerçekten de ama söz vermeyelim dedim yani. Burada da işlerimizin de yoğun olduğu dönem. Ya lütfen falan dedi, böyle ısrar etti. Ee, iyi iyi e, tamam dedim ben. Kapattım telefonu. Birkaç gün sonra bir daha aradı. Ee, aldınız mı biletinizi, geliyor musunuz diye. Ya yine aynı şeyleri söyledim. Bu kadar ısrar edince Sefa dedim ki herhalde ödül aldık biz Sefa, böyle ısrar ettiklerine göre niye ısrar etsinler? Ee, gel gidelim dedim. E, gittik ee, şeye, işte ödül töreninde salonda bekliyoruz. Kategori kategori açıklanıyor. İlk önce başarı ödülleri açıklanıyor. İşte iki tane, üç tane, dört tane. En sonunda da e, hiç adaylar söylenmeden en son açıklanan da ödül alan e, çalışma.
Tabii heyecanla bekler ki bunlar tak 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 saydı. İçinde biz yokuz. Sefa döndü bana bir el hareketiyle boş boşuna getirdin bizi buraya vesaire falan diye. O Sefa bana bağırıp çağırırken orada biz anons edildik işte Öncül Sefa diye. O günü hiç unutamam. Yani insan hangi yaşta olursa olsun güzel böyle heyecanlandıran bir şey olduğunda eli ayağı titriyor böyle müthiş bir şekilde. Ee, o gün gerçekten unutamayacağım bir gündü. Sefa'nın şaşırması asla unutamayacağım bir gündü.
Çok teşekkürler. Çok mersi.
Rica ederim, rica ederim.
Bize bilgilerinizi, tecrübelerinizi, yaşantınızı paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.